İş yapıyorsun Türkiye'de ve yurt dışında da bir işim, bir şubem, bir dükkanım olsun istiyorsun ya da bir ofis açmak istiyorsun. Hepimizin hayali var tabii ki. Eğer Türkiye'de yerleşiksen ve bir markan varsa, bir üreticiysen, ürettiğin ürünü yurt dışında kendi markanla satmak istediğinde devletin sana kira desteği var. %50 kira desteğiyle 4 yıl boyunca devletten alabileceğin ciddi bir destek primi var. 120 bin dolar her yıl sana kira desteği veriyor. Yani yaklaşık 2 milyon 100 bin lira gibi bir parayı almış oluyorsun. 4 yıl olduğuna bakarsan 8,5 milyon liraya yakın bir parayı devletten destek olarak alıp bir maliyetten kurtulmuş oluyorsun. Bunun dışında marka ile belgelerle ilgili de birçok destek alabilirsin. Tabii burada ilk şart Türkiye'de bir şirketin söz konusu olmuş olması. İkinci şart ise kendi ortaklığında yurt dışında bir işe girişiyor olman ve o şirketin de ortaklar arasında senin yer alıyor olman gerekiyor. Sadece bununla da kısıtlı değil. Türkiye'de biliyorsun ki devletin teşvik bölgeleri var. Bu teşvik bölgeleri Türkiye belirli bir haritaya bölünmüş durumda ve bu 6 bölgenin içerisinde 4. 5. ve 6. bölge illerinde üretim yapan bir firmaysan sen ya da ana merkezin üretim olmasa bile ana merkezin bu illerdeyse sen daha avantajlısın. Özellikle üretici taraftaysan. Bir de Türkiye'nin hedeflediği ülkeler var. Biz Türkiye olarak Avrupa Birliği'ndeki ülkelere çok yoğun ihracat yapıyoruz. Bu ihracattan da son derece memnunuz. Euro gelirlerimiz var ama pazarda bulunamadığımız bazı ülkeler var. Bu yaklaşık 47 tane ülke öncelikli ülke olarak adlandırılıyor. O öncelikli ülkelerde şube açmayı sen de fırsat olarak görürsen o zaman daha fazla oranda, yani devletin daha önce bahsettiğim %50 olan kira desteği var ya, işte o %50 olan kira desteği %70'e kadar çıkıyor. Bu senin seçimine bağlı. 47 tane ülke hangisi dersen çok çeşitli ülke var. Ama Amerika'nın, İngiltere'nin, Malezya'nın, Bulgaristan'ın, Japonya'nın, Mısır'ın, İran'ın içinde olduğu, Rusya'nın içinde olduğu çok çeşitli ülkede. Yani sen yer bulabilirsin. Ha bu arada ya şimdi ben hangisine karar versem, hangi ülkede yatırım yapsam, Japonya çok uzak, aslında İngiltere mi yapsam ama ben hem İngiltere hem Amerika istiyorum diye de düşünebilirsin. Burada sorun yok. Ben sana 120 bin dolar, yıllık 120 bin dolar kira desteği derken ülke başına diye anlattım zaten. Sen birkaç ülkede birden, istersen 4 ülkede birden yer kirala ve bu kiraları kendi markanla yapıyorsan eğer her biri için 120'şer bin dolarlık desteği alabiliyorsun.
Düşünsene, 8 milyondan fazla desteği yaklaşık 32 milyon lirayı 4 yıl için alabiliyorsun. Bu senin tercihinle alakalı bir şey. Nerede yatırım yapacaksın, ne şekilde yatırım yapacaksın? Devlet desteklerinin detaylarını iyi bilmek gerekiyor. Üretim kodlarını, gümrük tarife istatistik pozisyonlarını iyi bilmek gerekiyor. Pazarı doğru bilmek gerekiyor ve emin olun alınan destekler aslında o kadar gözünüzü korkutacak gibi değil. Prosedürleri eğer bilen birileriyle yaparsanız, siz bilmiyorsanız bilen birileriyle yaparsanız çok iyi karlar cebinize gelmiş oluyor.